Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çokça sorulan bir soru ve günümüzün de en büyük zaafı diyebileceğimiz bir konu. Kredi ile ev yahut da araba almak. Faiz İslam dininde açık bir dille yasaklanmıştır. Alan da, yani faizi yiyen de, yediren de, buna şahitlik eden de, bunu yazıya döken de Efendimizin diliyle lanetlenmiştir. Bu yüzden faizle yapılan her bir alışveriş geçersizdir. <clears throat> Faizle çalışan bir müesseseye gidip almak istediğiniz evin bedelini alarak bunu sonra faizle geriye ödemek, fazlalığıyla geriye ödemek açık faizdir. Bu haramdır. Asıl en çok sorulan soru, katılım bankası adı altında çalışan kurumlardan alışveriş yapılır mı? Bunların alışverişi temiz mi? Tabii gönlümüzün huzuruyla da kesinlikle de temiz dememiz mümkün değil. %100 onlar da İslam hukukuna uygun bir sistemle bu alışverişleri yapıyorlar da diyemiyoruz. Şöyle bir mesele var. İslamiyet'te bir malın alışverişin başında peşin fiyatı ve taksitli fiyatı olarak belirlenebilen bir satış şekli var. Alıcı ister bunu peşin şu kadar paraya, ister taksitle şu kadar paraya alabiliyor. Yani ister peşin 10 bin liraya, ister taksitle 15 bin liraya satışa sunulabiliyor. Bunda dört mezhepte fetvasını bulabiliyoruz. Yahut da sizin bunu peşin olarak almaya gücünüz yok iken bir kuruma gidiyorsunuz yahut bir şahsa gidersiniz. Bu kurum da olabilir, şahıs da olabilir. Bunu bana sen al, taksitle sat diye teklifte bulunsanız, o kişi de bu istediğiniz malı alsa ve size de belli bir kar oranıyla satsa, az önce anlattığım fetva gereğince bir mahsur yok, caizdir. Buraya kadar bir sorun yok. Çünkü katılım müesseseleri de bu şekilde çalışıyor. Sizin beğendiğiniz eve paranız yetmiyor. Ya küçük bir miktarını ödüyorsunuz, o üstünü, banka üstünü tamamlıyor. Yahut da hiç bu işe parasız giriyorsunuz. Onlar size evi alıp taksitle satıyorlar. Siz yine borçlu tarafsınız. Ancak artık bu alacaklınız mal sahibi değil, banka oluyor. Banka malı peşin olarak alıp size taksitle satıyor. Ve buradaki koyduğu kar marjına %100 haramdır, faizdir dememiz de mümkün değil. Ancak buradan sonra şöyle sorunlar çıkıyor. En basit şu an gündemde olan mülkiyeti muhafaza adı altında size evin kullanım hakkını vermekle beraber asla satış hakkını vermiyor. Borcunuz bitmeden evi satamıyorsunuz.
Bunun dışında yine büyük bir problem, taksidi gününde ödeyemezseniz gecikme bedeli adı altında yine faiz oluyor. Başta konuştuğunuz fiyattan başka bir fiyat çıkmış oluyor artık. Bu da caiz değil. Şimdi tertemiz diyememekle beraber katılım bankalarından böyle bir alışveriş tertemiz, %100 temizdir, helaldir diyememekle beraber bir faiz müessesesinden yapacağınız alışveriş gibi haramdır, yasaktır da diyemeyiz. Günümüz şartlarında illa bir ev sahibi olmak istiyor isek bunu faiz müesseseleri yerine bu tip müesseselerden iyi araştırarak en dikkatlisinden İslami hassasiyetlere en çok itibar eden, uyan müesseselerle yapılabileceğine dair fetvalar veriliyor. Tabi bu tertemiz aldım, ben bunu %100 pırıl pırıl aldım demiyoruz. Daha az kusurla almış oluyorsunuz bu evi. Şunu da söylemek istiyorum ki şöyle bir fetva dolanıyor ki bu asla ve asla doğru olmayan bir fetva. Bir kereye mahsus faizle para çekip kredi alıp ev sahibi olabilirsiniz fetvası ortalıkta dönüp duruyor. Asla ve kat'a böyle bir fetva yok. İslamiyet, Kur'an'a ve Kur'an'a bağlı İslamiyet'in hiçbir fıkıh kitabında böyle bir fetva bulmanız mümkün değil. Ne bir kere ne yarım kere. Hiçbir şekilde faize bulaşabileceğine dair bir fetva asla hiçbir yerde bulamayız. Bu yüzden bu fetva kimin ise çok büyük bir yanlışa düşmüş ve Müslümanları da yanlışa düşürmüş oldu. Bize düşen bir Müslüman olarak şu geçici fani hayatta Allah'ın emirlerine uymak, yasaklarından da içtinab etmektir, kaçmaktır. Şurada 10-15 gün, 10-15 yıl, 20 yıl ferah bir evde oturmak mı daha evladır? Ahirette ebedi bir saltanat içinde cennette oturmak mı daha evladır? Bunu da bile bile gidip gözümüzü karartıp faizli bir alışverişe de bulaşmaktan Allah bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun. Rabbim bize helal kazanıp helal yemeyi, faize bilmeden dahi bulaşmadan hayatımızı sürdürmeyi nasip eylesin.